Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber drift atma oyunu oynuyoruz. O zaman şimdi başlayalım. Ben şu yola geçeyim, bir dakika şu parayı alayım. Paralarıymış ya. Öyle bir driftler atacağım ki bayağı da video atmıyordum. Project Drift oynatları zaten. Ulan çok kayıyor araba, değil mi? Şimdi başlayalım o zaman. Tokyo Drift. Çok iyi oyun bu ya. Bir de arkadaşlar hangi videoları oynayayım bu videonun altına yazın. Çünkü ben karar veremiyorum yani. Ay, ne yapsam bilmiyorum, kararsız kalıyorum. Of, çok iyi. Minecraft serisi mi gelsin yani, ne tür oyunlar gelsin. Yani onlar diyorsun, ben kendim karar vermiyorum yani. Oyun çok iyi, drift geliyor mu? Gelmedi. Yan virajda koptu kayışlar, göz kamaştırıyor bizim arkadaşlar. Ya bir tane araba vardı, ondan alacaktım. O da kötüydü ya. Hızlanmaz mızlanmaz diye. Bu araba da ucuz zaten bu arada. Bir de bu FPS oyunu yani, FPS oyunu değil mi? Free Fire gibi bütün telefonları kaldırıyor falan. Güzel oyun. Bu arada hiç duramıyorum. Tekerleklerim benim çok kötü. Dur. Tekerleğim benim iğrenç. Arabam güzel de. Tekerleğim. Şimdi buradan hangisini alsam? 23.000 liralık bütçemiz var. Hayır lan, ben direkt teker arıyorum. Hangisi olsa bilmiyorum. Oy, bu ne lan? Şu teker çok iyiydi. Ya bak bu iyi. 2500 oldu. Yok, buna Budget yazıyor. Heh, bu. Zaten o bu. Şu.
Bunu biz şey yapalım. Turuncu. Yok yeşil. Aa bak yeşil çok güzelmiş. Ha, zaten yeşilmiş. Jant. Ulan ince bir şey arıyorum ben. Bunlar ne lan? Aa bak şu çok güzel. Şimdi buradan ara ara bulacağım. Dur. Bu değil mi? Tamam aldım. Tamam bu tekerleri de yaptık. Başlat. Çevrim içi. Aha video. Arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar. Hangi odaya katılsam? Bu güzel. Bir dakika. Şu. Heh, tamam. Ben kurayım. Selamünaleyküm adım. Of of ne yapıyoruz lan biz? Ha pist bura. Durun düz drift atacağım. Gel lan yarış. Ben basıyorum şu an. Gaza. Oğlum buna ne yapıyor? Oy çok iyi. Yok kaç dakika olmuş? 5 dakika tamam. Şu bitsin. Kapatalım. Oğlum araba çok kötü. Oğlum araba dönmüyor lan. Dur ya. Tamam. Yok ben bunu istemiyorum ya. Direksiyonu. Hayır, tamam.
Şu paraları alalım. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Oyun çok iyi atıyor. Bay bay arkadaşlar. Like atıp abone olun bu arada. Demin ya dedim bunu. Neyse paraları. <laughs> Bayağı uzattım video. Neyse görüşürüz arkadaşlar.